Arkadaşlar bugün yeni bir konumuzda paten sürüyoruz. Bu sefer patenli olduk. Bisikletimiz yok. Bisiklet yok bu sefer. Bu sefer bu mahalleden çıkamayacağız maalesef.
Betonlanmış ama.
Evet, burada kendini tanıt.
Merhaba, ben Esra.
Geçen çok güzel düşmüştü. Bu arada Kerem, Kerem'in apartmanında film çekecektik. Ne dedi biliyor musun? Sonra hırsızlar gelir bizi soyar. Ne alakası var dedim ben de.
Bizim kapı ardına açık duruyor hep. Ardına kadar açık duruyor değil mi?
Hı hı.
Şimdi size erik ağacımızı göstereceğiz. Mükemmel.
Evet hemen.
Erikleri de mükemmel bu arada.
Evet, İlhan bu arada her zaman önünden gidiyor. Çünkü ben kameramanım. Arkadan geliyor bizim diğeri de. Devam edelim.
Burası erik ağacımız. Burada erik ağacımız.
Erik ağacı burada. Azıcık güneş geliyor çünkü. Şey olmadı. Arkadaşlar yaz ayları güzel yine videolar gelecek patensiz halimiz. Bakın böyle bir yer. Böyle şöyle göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar biz Esra'ya daş, erik taşladık.
Evet.
Hatta erik, erikimiz nerede erikimiz?
Arkadaşlar. Yedik bile erik yani iki tane.
Ay Esra bizim erik. Bizim erik.
En son yağmurlu günde buraya gelmiştik.
Evet.
En son yağmur yağmıştı buraya. Burada nazar boncuğu var.
Esra iki tane var.
Bizim için asılmış.
İki tane var.
YouTube kanalı.
Bir tane daha var.
Arkadaşlar bu nazar boncuğu size nazar değmesin inşallah.
YouTube kanalı için.
İnşallah.
Ee, sizde nasıl geçiyor? Bu arada nerelisiniz yorumlara yazın. Biz Eskişehir'de yaşıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Biliyor ki.
Ha.
Çok söyledik. Değil mi? Lan o ne? Arkadaşlar balık kafası buldum.
Evet, o bayağıdır var.
O kuş kafası mı lan?
Hayır, balık kafası.
Onu nasıl çıkarmışlar? Eskişehir'de göl yok ki.
Var. Çay var ya.
Oğlum öyle demedim ama.
Şimdi apartmanı tanıtalım mı?
Baksanıza ölü bir kafa.
Apartmanı tanıtalım mı?
Olur. Hadi gelin apartman tanıtmaya. Gidiyoruz. Hemen bir saniyede gidelim o zaman. Evet arkadaşlar geldik bir saniyede. Kısa sürdü. Şimdi yokuştan bir kayalım.
Işınlandım arkadaşlar. Evet,
Böyle. Burası işte normal apartman.
şurada asansörümüz var.
Böyle.
Ver kamerayı.
Ha, hadi siz birlikte çıkın.
Şurası böyle bir asansör.
Kim çıkacak?
Çekin beni. Ben de çekin, ben de.
Şöyle.
Dur. Ya çekebiliyorum. Çekin. Esra çek.
Çekme çekme.
Bence biriniz girsin çıksın kamerayla.
Aa çok mantıklı, ben yaparım.
Tamam, Esra giriyor.
Durun be.
Evet arkadaşlar.
Fotoğraf. Fotoğrafını çekin. Ver ver.
Çekiyorum çekiyorum. Biliyorum ki nasıl çekildiğini.
Esra ile birlikte çıkalım.
Aa evet, biz İlhan'la yapabiliyoruz.
Ve evet arkadaşlar, kamerayı ona veriyoruz.
Ver kamerayı.
Hı.
Hadi kapatın. Bire bastınız mı? Ben bire bastım.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay. Allah açmayın.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Şöyle bir asansörümüz var.
Şöyle asansörümüz. Ben de çek.
Şöyle.
Fotoğraf çekinelim hadi.
Dur seni çekeyim ben. Şöyle.
Tamam. Bir su içelim İlhan. Su içelim de. Bir su içelim arkadaşlar.
Ay. Evet. Ve vi- video
Ben de hemen gidiyorum. Bu arada arkadaşlar bu video yarım saat oldu.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Su.
Bana da su.
Telefonumu getir.
Bir dakika.
Telefon kanal açalım. Yarım saat sürmesin, izleyemezler. on dakikalık falan sürünce izliyorlar. on dakikalık yirmi dakikalık yapalım.
Aynen yarım saatte hiç uğraşmayalım.
Bu ne kız? Hesap hangisi?
Kaç dakika olmuş? dört Bu arada iyi.
dört dakika.
Bizim en çok en son çektiğimiz video on dört dakikaydı. Yoksa bölelim. Çünkü bölününce izleniyor.
Dur. Üç, üç, üç üçlük patenlilerdi değil mi acaba?
Üç üç.
E-posta falan istiyor mu?
İstiyor. Ama kendi e-postamı gireceğim. Üç, üçlük patenler her gmail nokta com.
Ha.
Öyle. Kendi Gmail'imi kuracağım. Bir de YouTube Premium olmuyor o kadar.
Ha. YouTube Premium'a gerek yok.
Yani video çekmek için.
Yani bir zahmet.
Ben artık sitelerden izliyorum. YouTube Premium değil.
Ay bir su.
Su, su içeceğiz kanka, haberin var mı?
Anne telefonumu verir misin?
Bana bakın, milleti sakın aramayın, rahatsız etmeyin bak. Bir kere uyarmayayım sizi.
Var.